Neyse, umarım inşallah hesaba girmiştir. Fark ettirmeden hemen inşallah doğru. Eski şifresi hala aynıdır. Girdi lan. Girdi. Klan başkanının hesabına girdim. Nice be. Ali abiden hiçbir şeyden haberi yok. Şimdi hesabını boşaltacağım. Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klan başkanımızın yani Ali Baba'nın hesabına eski şifresi ve eski kullanıcı adıyla girdim. Şifre tamamen doğruymuş. Ali Baba'nın bundan haberi yok. Hesabında ne kadar şey varsa inceleyeceğiz. Bu videoyu görürse, hesabına da gizlice girdiğimi anlarsa beni öpecek. Aklıma böyle bir içerik geldi arkadaşlar. Videoyu bomba bir beğeni bekliyorum. Klan başkanımızın hesabına girdik. Şu an Ali Baba yok. Kendimi AFK yaptım. Abi ben dedim dışarı gidiyorum. Bakalım Ali Baba'nın hesabında ne var? Neler sınırlı, neler sınırsız, bunlara bakacağız arkadaşlar. Evet, AUK, M468, MPT, M6 LVRC, elverici, verici, vermeyici, Groza, Kar, envanterin herhalde hepsi sınırsız arkadaşlar. Aynen, hepsi sınırsız. Pardon. Çoğu silah sınırsız yine. Metalar. <coughs> Arkadaşlar bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum. Bu konuda destek olsanız sevinirim arkadaşlar. Bu hesapla bir maç atılır. Evet. Bir de desenlere bakalım, destelere bakalım arkadaşlar. Siyah siyah. Kartlara girdim şu an, oyun dondu. Oha! Envanter bu kadar yoğun olamaz. Oyun dondu şu an. Oha Ali Baba, oha. Ali Baba oha. Şakasın. Ciddi olamazsın. Abi bu ne? Arkadaşlar. Hesaba bak.
Kuantumlara bak oğlum. Benim hesabımın iki katı. Ama sınırsız olarak benim hesabımı geçemez. Ali Baba za. Sınırsız olarak hesabımı geçemez fakat mükemmel desenler olduğunu söyleyebilirim. Şu Avug'unda güzel bir şey vardı, desen vardı. Quantum Plus mı ne vardı sanırım. Nerede o? Ön eklenti. Nerede o Quantum Plus abi? MPT'sinin olması lazım. Ama bu silahla bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Nerede onun MPT'si? Heh, buldum. Quantum Plus var. Aynen burada. Quantum Plus'ı daha önce bazı kardeşlerimiz görmemiş olabilir diye düşünüyorum. Mükemmel bir silahla oynayacağız arkadaşlar. Ali Baba'nın hesabına girdim. Eski şifresini kullanıyor hala. Bu da beni tabii mutlu etti. Güzel. Evet. Bir oda bulalım arkadaşlar. Ali Baba'nın hesabına girdik. Klan başkanımızın. Umarım herkes mısır. Burada oynayabiliriz. Hemen birkaç round ya da maç bitene kadar işte. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kaptan ATX'in hesabına da girebilirsek güzel olur. Tabii bunu Ahmet abiden rica edeceğiz. Ama Ali Baba'nın hesabına daha önceden birkaç gün önce girmiştim. İlk defa Quantum Plus deneyeceğim arkadaşlar. Ah, vuramadım. Ali Baba'nın... Oo! Neredesin oğlum? Quantum Plus güzel. Daha bana çıkmadı. Umarım bu videoyu beğenirsiniz kardeşlerim. Kaçma. <laughs> Mükemmel bir sesi var. Rager'ın. Arkamdan mı geliyor lan o?
Ya 35 vuruyorum ama bedavaya ölüyorum ikide bir. Sinir oldum şimdi bak. Bu haritada herkes tek biraz sıkıntı. Çünkü harita çok çok küçük. Her yerde adam çıkma olanı aşırı yüksek. Kardeşim bir yatma şurada ya. Bir level'de öldük. Benim silahım aldığı gibi öldü. Adamlar her yerde, harita çok, çok küçük olduğu için oynanmıyor arkadaşlar.
İki kişi.
Ranger desen de ne yapılır? Kardeşim beni mi bekliyorsun ya? Güzel kardeşim böyle şeyler yapma. Yatmak iyi bir şey değildir.
İki kişi.
Mermimizi değiştirelim arkadaşlar.
Üç kişi.
Hemen kaç.
Kasap.
Allah'ım vuramadım. Kör oldum. Hoppa. Aradan dereden iyi kaçarım. Yatma kardeşim. Yatma yatma. Of. Güzel vurdu. Harita çok küçük olduğu için burada herkes tek pek. Kardeşimizde pink var. Biraz tekledi. Oğlum bu haritada herkes tek mi oynanır ya? Arkadaşlar videoyu lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Güzel çekilişler bizleri bekliyor. Kardeşlerim.
İki kişi.
Kardeşimiz bizi indirdi. Bu hesap arasına girip Ali Baba'ya çaktırmadan tabii videoyu izlersen nane yedik.
Bakıyoruz.
2 kişi. 3 kişi. Kasap. Seri katil.
F-16 gönderdik adama. Arkalandım, arkalandım, arkalandım. Neyse problem yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Neredesin oğlum? Adamı göremeden öldüm ya. Kardeşim bir artık mermim bitsin ya. Harita çok küçük olduğu için oynayamıyorum. Her yerden bir adam çıkıyor. Kardeşim bir sal, bir şurada bari yatmayın ya. 22-22 gidiyorum ilk defa. Kardeşimizin biraz pingi var sanırım. Oynanmıyor.
2 kişi. 3 kişi. Kasap.
CTRL'e basıyorlar. CTRL'e basmasalar HS gidiyor direkt ama arkamızdan gelmiş. Şu anda eskisi gibi normal oynayan kalmamış. Hani 30'a 5, 30'a 2 giden.
2 kişi. 3 kişi. Kasap.
Hadi be. Bir dahaki videoda da e-spor desen M4 M468 oynayacağım arkadaşlar. Arkalandım gene. Gene arkalandım. Neyse sıkıntı yok. Abi hepsi yatıyor ya. Hepsi yatıyor. Groza yine eskisi gibi hala devam. Ben de yatacağım lan. Altına bombe. Kardeşim koca koca da vurmazsın ya.
Kimse görmeden vermiştim oğlum seni. Kardeşim beni mi kovalıyorsun ya? Yapmayın böyle şeyler gençler. Ya duvarın arkasındayım. Nasıl ölebiliyorum? Bunu bana bir açıklar mısınız? Abi uza.
2 kişi. 3 kişi.
Mükemmel bir HS. Bak. Yürürken HS atamıyorum. Ama millet bana HS atıyor. Ben de buna bitiyorum hocam. Allahu Ekber. Abi. <coughs> Bizi bitirdiniz be.
Maçı kaybettin.
Bu kötü oldu. Elimizden geleni yaptık ama güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.